Bakar mısınız? Artık yüzünüzün gülmesine hazır olun. Lütfen yeter artık bu ağlama modu. Hani e, tavus kuşu böyle kanatlarını açıyor da kuyruğunu açıyor da renkli bir yaşama hazır oluyorsunuz ya. Artık renkli yaşama hazır oldunuz. Kendi gücünüzü tamamladınız. Artık şurada görünen hani slime var böyle gider gelir gider gelir. Biz size tam gülümsemeyi gösterir. Tam olarak öyle bir döngüye geçiyorsunuz. Bakın. Tam şurada böyle timsah gözyaşı döken, sizden yaşça büyük, güya sizin dostunuz olan birisi, birkaç yaş bile büyük dedim olabilir. Gerçek yüzünü görmüşsünüz. Yani zaten bu canınızın sıkıntısının nedeni, yani bu da mı bunu yaptı? Hani neden böyle oldu demek sizi çok yoruyor. İki duygu durumu arasında kalmışsınız. Mantığınızla kalbiniz arasında. Bir tarafınız her şeyin ne olduğunu biliyor. Bir tarafınız her şeyin nasıl olduğunu çözüyor. Diğer tarafınız tamamen karışıklık ruh halinde. Ama şunu görüyorum, şunu görüyorum. O kadar fazla düşünce haline geçmişsiniz ki artık içinde bulunduğunuz tüm kaostan, içinde bulunduğunuz tüm sıkıntılardan bir zaferle çıkacaksınız. Hani olmazları olduran diyoruz ya, İsm, Rabbimin izniyle böyle elinizi açmışsınız, bir gece gördüğünüz bir rüya aşırı sizi etkide bırakmış. Yani unutamıyorsunuz, böyle bir sıkıntı, birebir hayırlı bir şey yaşayacaksınız. İsminin içinde S, R, M harfi olan birinden evraklarla, işle alakalı bir müjde alacaksınız. Zaten hayat döngünüz aynı şey gibi. Ee, böyle bir testinin içinde bolluk, bereket vardır ya, hani böyle kırınca altınlar geline verirsiniz de atar içinden altınlar gider. Tam böyle bolluk, bereket dönemine geçiyorsunuz. Bunu hem huzur, hem aile yaşamı, hem parasal anlamda büyük bir güç olarak söylüyorum. Bakın saz çıkmış. Saz nedir? Sözlü haber. Size gelecek sözlü bir haber. Tam yirmi gün, yirmi iki gün içerisinde sevinip böyle zaferini kuracağınız bir haberi gördüm. Ama tam şurada da, bakın tam şurada düşmanlara karşı elinizi kaldırmışsınız. Zaferinizi gösteriyorsunuz. Hatta bu düşmanlarınızın birinin içinde N, T harfleri olabilir. Yani böyle gizli, kibirli bir düşman. Böyle çok şey görünüyor. Minnoş, böyle tatlı gibi görünüyor ama değil. Neydi? Fazla tevazu kibirden gelir. Kibirli bir insan zaten e, bu üçüncü şahısın yanında olan birisi olabilir. Burada ama yani şunu demişsiniz, şu işlerim bir olsa, bir aydınlatsam birini sevindireceğim, bir şey yapacağım.
Bir hastalıktan kurtulacaksınız. Yani kendi kafanızda da çok diş bölge, mesela gece çok sıkıyor olabilirsiniz dişlerinizi. Bazen burun tıkanması, bazen sık sık kalp sıkışması yaşıyorsunuz. Bazen öyle oluyor ki kendinizi de çok yorsanız bu dönemi öyle bir atlatacaksınız ki herkes şunu diyecek: nasıl oldu da ilk sen bunu nasıl başardın? Zaten sürekli böyle dedikleri için o kadar yorgunsunuz ki. Burada isminde N, R, T, M, S harfi olan olabilir soy isminde. Kurt bakışınız hafifçe şuralardan dökük. Şöyle bakarken böyle bakıyor. Kızarıyor. Böyle sinirlenince de kapkara oluyor. Böyle birisi. Bak sevince bu da çok güzel sevmiş ama tam bir varmış bir yokmuş misali bir gelmiş gitmiş. İlk başta size duygusunu çok hissettirmiş ama ne olduysa bir anda kayboluşu. Soğuk soğuk davranmış, pamuk ipliğine bağlı gibi bir anda gidişi sizi bu durumda bıraksa da ben yine diyorum bunun aklı sizde, kalbinde siz varsınız. Bununla bakın şurada bir sarılacaksınız. Şurada bir sarılma var. Koşa koşa bunun bir konuşması var. Bu konuşması sonucu hayatımda benim bir şey oldu. Bunun ne olduğunu kendim de çözemedim diyecek. Bunun ne olduğunu kendim de çözemedim. Beni bir dinlemelisin diyerek size gelişini görüyorum. Zaten kişi sizi çok severken sizi o kadar göklere çıkarmış, o kadar farklı. Sonradan da değişince nasıl bunlar oldu demişsiniz, nasıl bu şekilde oldu diye diye ruhunuzu bir yormuşsunuz. Ay bir yerlere planlıyorsunuz. Ay ne tatlış bir kalp. Bakın sizin hayatınıza bir de next girecek gibi duruyor ama siz izin vermiyorsunuz. İlla kurt bakışlı olsun diyorsunuz ama next de böyle gücü olan, yani böyle tatlı size iyi gelecek birisi olarak gördüm. Tabii ki seçim yapmak size kalmış. Gönlünüzde olan, yani böyle bir evrakla ilgili parasal olabilir. Çok bol, bak çeşme nasıl açılmış. Böyle e, bolluk bereket dönemine geçeceksiniz. Tam şurada da kocaman bir hani büstü gördün mü? Büst, bak burnu böyle büst. Hani evraktır, haberdir. Kocaman size gelecek devlet kapısında bir müjdedir. Ev hanenizde bir temizlenme ve iki gün iki hafta iki vadede de çok büyük sevineceğiniz haber. Gözyaşı dökerek sevinç kutlaması yapacağınız bir zamanı hazır olanlar dersin ki ben bu falı aynen alıyorum, kabul ediyorum.